Kim tadına bakacak önce?
Ben. Ah, ah.
Olmuş mu?
Hı hı.
Herkese merhaba. Bugün size efsane güzel bir ıspanaklı kol böreği yapacağız.
Hayır, ıspanaklı börek yani.
Ispanaklı börek yani. Bu börek bizim evimizin en çok pişenlerinden bir tanesi. Hem lezzetli, hem sunumu güzel, hem de ıspanak yedirmenin çok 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 kolay bir yolu. Şimdi bu tarifi yapmak için tabii ki ıspanağa, soğana, tavaya, bir de davul fırına ihtiyacınız var. Davul fırında olmasa da olur ama ben tam olarak olsun diye e, Kerem bunu çok yediğinden dolayı birinci yaşında üşenmedim, kalktım.
Anne ve e, babaannem yapıyordu ve nenem ve babaannem yapıyordu Gölyaka'da da ve babaannemin evinde de yiyordum.
Evet, nenemiz var bizim seksen dört yaşında, tarif ondan, özel bir tarif. Çok da pratik, çok da kolay bir tarif. Torunların, torununun çocukları ona her gittiğinde bu böreği yapıyor. Çocuklar için bu böreğin adı nenemizin böreği. Şimdi bu güzel tarifi sizinle paylaşacağız. Önce ocağımızın altını yakıyoruz ve iki yemek kaşığı zeytinyağında iki soğan, rendelenmiş soğanı güzelce kavuruyoruz.
Anne, anne bir yeri yırtılmış.
Evet. Ben soğanın suyunu süzmüyorum. Nasılsa buharlaşacak. O aroması e, bence güzel bir lezzet katıyor. O nedenle soğanıyla, suyuyla tamamını tavaya alıyoruz. Bir kilo kadar güzelce yıkanmış, doğranmış ıspanağım var. Şimdi bu soğanlar kavrulmaya devam ederken yavaş yavaş ıspanağımızı şöyle ekliyoruz. Şöyle toplamda yani bir sekiz dokuz dakika yeterli aslında ıspanakla soğanın sotelenmesi için. Güzelce soğanımızın ve ıspanağımızın piştiğini, o diriliğini kaybettiğini gördüğümüzde ve daha önemlisi ıspanak suyunu çektiğinde aslında pişme işlemi tamamlanmış olacak.
Anne, anne bak suyunu çekmeye başlıyor, gördün mü?
Evet, suyunu çekmeye başlıyor. Bak burada buharlaşacak, buharlaşacak, buharlaşacak.
Evet.
Ondan sonra ne olacak?
Ispanaklı börek oldu.
<laughs> Evet, ıspanaklı böreğimizin içi hazır olacak. Bu noktada tuzumuzu ve karabiberimizi ekliyoruz. Yaklaşık bir yemek kaşığına tekabül edecek kadar tuz koyuyoruz. Yarım çay kaşığı kadar da karabiberimiz var. Ee, az biraz koydum ama siz büyüklere yapacaksanız ya da çocuğunuz karabiber gibi baharatları çok seviyorsa bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Evet, ıspanaklarımız oldu. Şimdi bunun soğuması için ayrı bir kaba alıyoruz.
İç harcımız hazır. Şimdi güzelce bunu yufkalarımıza saracağız ve tepsimize yerleştirip pişirme işlemine başlayacağız.
Anne, bak burada biraz yağ kalmış.
Önemli değil. O yağı şimdi kullanacağım ben zaten.
Anne ben dökecektim.
Burada, tamam.
Anne ben dökecektim ya biraz bana.
Buradaki püf noktası nenemin zeytinyağı. Normalde birçok farklı tarif var.
Anne çok azmış.
Evet, biraz daha dökelim. Sadece zeytinyağı kullanarak yapılan bir tarif bu.
Anne,
Şöyle her yerini zeytinyağla.
anne tamam anladım. Anne anladım.
Tamam, bu tamam zaten Kerem. Her yerini güzelce zeytinyağın geldiğinden emin olmamız böreğimizdeki çıtırlık seviyesini arttıran bir şey. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey gerçekten beyazlık olabildiğince az kalsın ve her yere zeytinyağı gelmiş olsun. Ispanak miktarını soracak olursanız şöyle göstereyim. altı tane yufkayı ikiye böldük. Hepsini üst üste koyduk. Şu vaziyete getirdik ve ara ara yerleştireceğiz. Şimdi bunu güzelce saracağız. Sararken çok sıkı sarmıyoruz. Bu çok önemli. Şöyle sıkı sıkı değil, yavaşça güzelce sarıyoruz. Hafiften bol bırakabilirsiniz. Zaten ıspanakları da çok yoğun koymadık. Ortasına şöyle elinizle kıvırarak başlangıcı yapıp şöyle güzelce devam ediyorsunuz. Bu kısmı sıkı yapmak önemli. Bunu sıkı sarıyoruz ve tam ortalıyoruz. Devamını bu şekilde getireceğiz. Aferin sana.
Aldım.
Biraz daha koy. Şu beyazlıkların olduğu yere. Tamam. Şimdi fırçayla dağıtmak ister misin?
Biraz.
Bravo. Çok iyi. Buralarda. Hiç beyaz yer kalmasın. Hep söylüyorum. Gerçekten çocuklarla ne yapacağız? Bütün aktiviteleri yaptık. Makarna da dizdik. Boyama da yaptık, atlama da zıplama da yaptık. Daha fazla ne yapabiliriz dediğinizde en güzel yol gerçekten mutfağa beraber girmek. Hem beraber yemek yapmanın zevki ayrı, ortaya güzel bir şey çıkmasının zevki apayrı. Onu beraber yemenin, onlara bu alışkanlığı vermenin zevki başka güzel değil mi? Şimdi mesela biz Kerem'le bir workshop'a gideceğiz. Küçük çocuklar için bir workshop varmış. Orada bir şeyler öğreneceğiz. Bakalım ne kadar eğleneceğiz, göreceğiz. Orada öğrendiklerimizi de gelip burada sizin için yapacağız. Gerçekten çok merak ediyorum nasıl geçecek.
Anne oraya beş yaş ve altı yaş ve sekiz yaş gelebilir değil mi?
Evet, beş yaş ve üzeri gelebiliyor. O yüzden sadece seni götürebiliyorum. Emre ne yapacak? Şimdiden başladı ağlamaya ben de geleceğim diye. Ne olacak o iş?
Her yerini doldurduk.
Anne şimdi
İşte böreğimiz hazır.
anne bunu dökeceğiz mi?
Şöyle gösterelim.
Anne bunu dökeceğiz mi şimdi?
Şimdi önce yumurtayı e, süreceğiz. Sen sürmek istiyorsan sen sür.
Evet, ben sürmek istiyorum.
Al. Son olarak kalan zeytinyağımızın tamamını buraya döküyoruz. Böylece çıtır çıtır bir börek olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Şöyle de yayalım. Her yerine gelmiş olsun. Evet. Şimdi dökebilirsin. Buyurun. Şimdi bunu davul fırında yapacağız. Davul fırın e, biraz dikkatli kullanılması gerekiyor. Eğer davul fırında yapmayacaksanız yüz seksen derecede normal fırında yapabilirsiniz. Ama davul fırınınız varsa ve davul fırında yapacaksanız sadece altını açacağız. Biraz piştikten sonra kontrol edeceğiz. Biraz piştikten sonra üstünü de açacağız. Ve o şekilde yaklaşık yirmi beş dakika kadar sonra elimizde muhteşem bir ıspanaklı kol böreği olacak. Evet, böreğimiz hazır. Şimdi kapatıp fırından alalım, bakalım nasıl bir sonuç bizi bekliyor. Bakın bakayım. Olmuş mu?
Olmuş.
Sen yaptın, olmaz mı? Şöyle dikkatlice koyalım. Şimdi böreğimizin nasıl olduğunu, çıtırtısını duyacaksınız zaten. En son koyduğumuz zeytinyağı işte bu çıtırtı sesini veren güzellik. Kim yiyecek bu börekten?
Ben.
Kaç dilim?
Ben üç.
Üç. Emre, sana kaç dilim keseyim?
Beşteyim.
Beş dilim mi?
Çok.
Daha neler? Beş dilimi ben bile yiyemem. Şöyle. Böreğimiz hazır.
Anne o uç bir yaz.
Kim tadına bakacak önce?
Ben.
Gelin bakalım. Aynı anda vereyim o zaman.
Anne sıcak.
Üfledim ben onu. Ah. Gel yanıma. Gel anneciğim.
Ah ah ah.
<laughs> Nasıl olmuş? Olmuş mu?
Hı hı.
Daha fazlasını yiyecek misiniz?
Hı hı. Ben de.
Afiyet olsun. Bugün harika bir ıspanaklı kol böreği tarifi yaptık. Çıtır çıtır, kıyır kıyır. Bunu yerim derseniz tarifi beğenebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.